Merhaba, ben Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Banu Altunay. Size kısaca bölümümüzü tanıtmaya çalışacağım. Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi'ndeki Özel Eğitim Öğretmenliği programımız Türkiye'nin köklü ve lider özel eğitim bölümlerinden birisidir. Kısa tarihçesine bakacak olursak, ülkemizde yetersizlikten etkilenmiş çocuklara sistemli eğitim hizmetlerinin sağlanmaya başlanması bin dokuz yüz ellili yıllarda Doçent Doktor Mithat Enç'in katkılarıyla başlamıştır. bin dokuz yüz elli üç elli dört öğretim yılında Gazi Eğitim Enstitüsü bünyesinde yetersizlikten etkilenmiş çocuklara sistemli eğitim öğretim hizmetlerini sağlayacak öğretim elemanlarının yetiştirilmesi amacıyla özel eğitim bölümü açılmış ve çeşitli nedenlerle bölüm kapatılmıştır. Aradan geçen otuz iki yıldan sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında açılan Özel Eğitim Anabilim Dalı bin dokuz yüz doksan doksan bir öğretim yılında ilk mezunlarını vermiştir. iki bin on dört yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı engel türüne göre öğretmen atamayı bırakarak özel eğitimle ilgili tüm farklı programları özel eğitim öğretmeni adı altında atamaya başlamıştır. Bunun üzerine YÖK iki bin on beş yılında gerçekleştirdiği bir düzenleme ile üstün yetenekliler, görme, işitme ve zihin engeller öğretmenliği programlarını tek bir çatı altında toplamış ve özel eğitim öğretmenliği programına çevirmiştir. Programı tamamlayan pek çok öğrenci yetersizlik alanlarının eğitiminde yeterli bilgi ve becerilerle mezun olmaktadır. Bölümümüzde zihin engellilerin eğitimi anabilim dalı ve görme engellilerin eğitimi anabilim dalı programları halen devam etmekte olup iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında özel eğitim öğretmenliği bölümü ilk öğrencilerini almıştır. Üstün zekalılar, çok engelliler ve işitme engelliler anabilim dalları da açık olmakla birlikte bu anabilim dallarına öğrenci alınmamaktadır. Bölüm akademik personeli olarak bir profesör doktor ki bölüm başkanımız Profesör Doktor Rüya Özmen'dir. altı doçent doktor, iki doktor öğretim üyesi, iki öğretim görevlisi doktor ve araştırma görevlileri görev almaktadır. Özel eğitim bölümümüz öncü çalışmalarla bilgiyi üreterek, paylaşarak, hayata dönüştürerek toplumun yaşam boyu eğitim ve gelişim sürecine katkıda bulunma misyonu ve disiplinler arası nitelikli araştırmaları, girişimciliği, üst düzey eğitimi, topluma hizmetiyle ulusal ve uluslararası düzeyde saygın bir bölüm olma vizyonuyla hareket etmeye özen göstermektedir. Bölümün öğrenim süresi dört yıldır. İkinci öğretimin olmadığı bölümümüzde teorik eğitimin yanı sıra öğrencilerimiz yedinci ve sekizinci sömestrde okul stajı yapmaktadırlar.
Özel Eğitim Bölümü olarak Çek Cumhuriyeti ile Erasmus Anlaşması bulunmaktadır. Bölümümüzde hali hazırda çift ana dal, yan dal imkanı bulunmamaktadır. Bölümümüz gerek kendi düzenlediği, gerekse diğer üniversitelerin düzenlediği panellere, konferanslara, söyleşi ve seminerlere öğrencilerin katılımını teşvik ederek sosyal faaliyetlerini sürdürmektedir. Öğretim elemanı başına düşen makale, kitap, kitap bölümü yazarlığı ya da proje yürütücülüğü gibi akademik çalışmaların sayısı bakımından özel eğitim programları arasında önemli bir yerdedir. Bilimsel araştırma faaliyetlerinin aktif olarak sürdürüldüğü bölümümüzde tamamlanmış altı TÜBİTAK projesi, iki Kalkınma Ajansı projesi bulunmakta ve iki UNICEF projesi devam etmektedir. Özel Eğitim Bölümü lisans programının yanı sıra Gazi Üniversitesi Eğitim Bilimleri bünyesinde açık olan yüksek lisans ve doktora programlarının sorumlu, yürütülmesi sorumluluğunu da aynı zamanda sürdürmektedir. İlk açıldığı günden itibaren çok sayıda öğretmenimiz Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde veya özel sektörde uzman öğretmen olarak görev yapmaktadır. Ayrıca Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrenci kabul eden otuz altı ve henüz öğrenci kabul etmeyen ama öğretim elemanına sahip kırktan fazla bölüm bulunmaktadır ve bunların yaklaşık yirmi tanesinde yüksek lisans ve veya doktora programlarımızdan mezun akademisyenler görev yapmaktadır. Öğrenme, Gelişim, Eğitim ve Uygulama Merkezi, yani kısaca ÖGEM, çocuklar arasında herhangi bir ayrıma odaklanmadan tüm çocukların öğrenme, gelişim ve eğitimlerini destekleme konularını esas alacak şekilde bireysel hizmetlerin sunulduğu ve araştırmaların yapıldığı bir merkez olarak faaliyet gösteriyor bölümümüzün içinde. Üniversitemizde eğitim öğretim gören engelli öğrencilerin akademik, fiziksel, psikolojik ve sosyal yaşamlarını etkin hale getirmek için Engelsizler Birimi de kurulmuş durumda. Özel eğitimde kullanılan ya da kullanılacak olan teknolojik gelişmeleri takip etmek, farklı branşlarla işbirliği içinde etkinlikler, farklı, farkındalık ve tutum geliştirme çalışmaları yapmak, sınavlar, dersler ve bunun gibi durumlarda materyal ve ortam düzenlemeleri için farkındalık çalışmaları yapmak, sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yaparak toplumsal çalışmalar yapmak amacıyla Gazi Üniversitesi Engelsiz Eğitim Topluluğu kurulmuş ve öğrencilerimiz özveriyle çalışmaktadır.